Nöbetçi Gazete ekranlarından merhabalar. Bugünkü konuğumuz CHP Yıldırım İlçe Başkanı Adayı İlhami Gün bizimle olacak. Kendisiyle önümüzdeki günlerde Yıldırım Örgütü'nde gerçekleşecek olağanüstü kongreyi konuşacağız. Efendim hoş geldiniz, merhabalar. Nasılsınız diyerek söze başlayalım ilk olarak.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, bizler deyiz. Şimdi uzun zamandır sizinle görüşemedik. Aslında bir program yapacaktık. Kısmet olmadı. Kısmet bugüneymiş diyelim. Yeni yılın ilk haftası başkanlığını gerçekleştirdiğiniz ilçe örgütü yönetimden düştü ve üyeler karar alma süreçlerinden dışlandıklarını iddia ettiler. Yine sizin agresif tavırlarda bulunduğunuzu söyleyerek yönetimden çekindiler ve böylece yönetimde düşmüş oldu. İlk olarak ben bu konuyu değerlendirmenizi istiyorum. Sizce ilçe yönetimi neden düştü?
Evet. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Yıldırım İlçe yönetime geldiğimiz günden beri çok yaygın olarak çok güçlü çalışmalar yaptık. Yıldırım'ın demografik yapısıyla çok güçlü bağlar kurarak partimize taban olarak tabi olmayan birçok topluluğun partimize hem seçmen kitlesi üzerinde hem de partiyle doğrudan organik bağ kurmak suretiyle üye potansiyeli üzerinde ciddi gelişimler kaydettik. Dolayısıyla faaliyet performansı alabildiğince yoğun ve yüksek bir süreç, aynı zamanda yıpratıcı bir süreç geçirdik. Şimdi ilçe yönetim kurulu üyelerinin bileşkesine baktığımızda biz alabildiğince öncelikle gençleştirmeyi hedeflediğimiz bir yönetim kurulu yapısını oluşturmaya çalıştık. Ancak gençleştirmenin de getirdiği işte deneyim ve tecrübeyle ilgili eksiklerden kaynaklı dönem dönem yönetim içerisinde belli hususlarda ortak hareket etme noktasında sıkıntılarımız oldu. Birinci istifa dalgasından sonraki süreçte yapının disipline edilmesi ve partinin işleyişine uygun davranış biçiminin ortaya konulması adına özellikle partiyi kendi genel siyaset üzerinde dizayn etmek isteyen birkaç tane arkadaş üzerinde yaşanan sıkıntılar temelinde bir takım uyarıcı etkiler yaratmak adına görüşmeler yaptık. Bu görüşmeler sonucunda bir hafta 10 gün içerisinde yönetim kurulu belli bir sayıda arkadaşla bu arkadaşların kontrolünde kendi iş yerlerinde ikinci bir ilçe binasını tahsis edercesine kendi iş yerlerini ilçe binası konumuna dönüştürüp parti faaliyetlerinden fiilen el çektirme durumlarıyla karşı karşıya kaldık.
Bu gelen siyasette dizayn hareketlerini hedefleyen arkadaşlar özellikle yüksek perdede parti içerisinde hepinizin ayağını kaydıracağız. Hepinizi bu koltuklardan göndereceğiz. Önce ilçeyi değiştireceğiz. Ardında ile el atacağız. İli de değiştireceğiz diye futursuzca yüksek perdede tehditkar takım ifadeler ve söylemler
Bu ithamlarda bulundular. Siz duydunuz.
herkes duydu. Bütün örgüt duydu bunu.
Herkes.
Yani bunu saha çalışmalarında kitlelerle beraber yaptığımız açık alanlardaki çalışmalarda da dönem dönem belli sıklıklarda bu telaffuzlar yüksek perdede dile getirildi. Aslında zihin arkasındaki tutulan planlamaların dışa vurum hali. Amaçlanan şey bu aslında. İlçe yönetimini bu anlamda değiştirmek isteyen, gelen siyasette dizayn hareketleriyle birlikte kontrol alanlarını büyütmeyi amaçlayan birkaç tane arkadaşın böyle bir savurgan tutumlarının karşısında etki alanı oluşturarak bu yönetim kurulu üyelerimizi de kendi kontrolüne aldılar. Dolayısıyla aslında 10. ayın başından beri fiilen ilçe yönetim kurulunda görev alan arkadaşların bir kısmı sadece tüzük hükmü gereği yönetim kurulundan düşmemek adına yönetim kurulu toplantılarına katılıp orayı da sabote etmek üzere yönetim kurulunu düşürmeye dönük teşebbüsleri üzerine gelgitlerinin dışında yöneticilik görevleri ve tüzük hükmü verilmiş olan yürütme kurulundaki görevlerini icra etmemek üzere toplantıdan toplantıya o arada geçen zaman dilimi içerisinde ilçeye hiç uğramadan, ilçe faaliyetlerine katılmadan dışarıda parti faaliyetleriyle ilgili ilçe yönetimini bir zafiyetle karşı karşıya getirmeye dönük planlı ve art niyetli bir tutum içerisinde oldular. Birebir yaptığımız görüşmelerde özellikle bu tutumlarından vazgeçmeleri yönünde yaptığımız görüşmelerde açıkçası başarılı olamadık. Dolayısıyla ilçe faaliyetleriyle ilgili kendilerini geri çektiklerinden dolayı yapılan faaliyetlerden haberlerinin olmadığı noktasında eleştirel yaklaşımlar ortaya konmaya çalışıldı. Bunlar samimi eleştiriler değil, doğru eleştiriler değil. Dolayısıyla biz parti faaliyeti içerisinde kadın kollarımız, gençlik yönetimine düşmüş ama açıkta kalan gençlerimiz ve mahallelerdeki parti kimliğini çok net olarak ortaya koyup tarif eden, duruş sergileyen, bu partide geçmişte çeşitli kademelerde yöneticilik yapmış, emek vermiş, sorumluluk görev almış insanlarla beraber oluşturmak istenen bu zafiyete karşı ilçede bir saha çalışma komisyonu diye geniş yelpazeli bir komisyon kurduk. Bu komisyonun çalışmalarıyla bu arkadaşların yaratmak istedikleri zafiyeti giderebilmek adına ilçeyi biraz daha güçlendirme hamlesini geliştirdik. Dolayısıyla karar alma sürecinin içerisinde çok etkin yer almamakla birlikte alınan kararların pratik olarak sahaya uygulaması ayağında fiilen kendini imtina edip faaliyetlerin dışında tuttukları için doğal olarak da kendilerini karar alma mekanizmasından dışında kalmaları ve faaliyetlerden bir miktar habersiz olmaları işin doğasından öte başka bir şey değil.
Dolayısıyla yani bu konuda bireysel yönetim işte örneğin şey ifade ediyorlar, patron gibi yönetiyor gibi.
Evet.
Şimdi bu doğru değil. Yani ben 35 yıldır toplum hareketi içerisinde olan bir arkadaşınızın örgüt sendikada yöneticiliğim oldu.
Örgütlü mücadeleye önem veriyorsunuz ki sendikadan gelen biri olarak.
Sendikada örgütlenme ve eğitim uzmanlığı yaptım. Dolayısıyla sınıf hareketi içerisinde uzun yıllar ve İnsan Hakları Derneği'nde yöneticilik yaptım. Çeşitli siyasi faaliyetler içerisinde aktif olarak, kesintisiz olarak bulundum. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki görevim de yeni değil. Ben 2017 yılından beri Cumhuriyet Halk Partisi Yıldırım İlçe Yönetimi'nde yönetici olarak çalıştım. Dolayısıyla ilk dönemde ben ilçe eğitim sekreterlik görevini yaptım. 57 tane eğitim organizasyonu gerçekleştirdim. Daha sonra ilçe sekreterlik görevini yaptım. İlçe başkanımızın yanında. Orada da biz kolektif çalışma modelinin ne demek olduğunu, dolayısıyla parti işleyişi açısından işleyiş teamüllerinin hangi çerçevede yürüdüğünü çok net deneyimlemiş bir arkadaşınızım. İlçe başkanlığımızda da yönetim modelimiz birebir geçmişteki uyguladığımız modelle paralel. Değişen bir şey yok. Dolayısıyla yönetim profilindeki değişimin ve dış etkenlerin yarattığı handikaplardan kaynaklı subjektif yanılgılar ve eleştirilerle muhatap kaldık.
İddiaları kabul etmiyorsunuz.
Kesinlikle etmiyorum, evet.
Evet, yönetim düşmesinin ardından basına açık bir toplantı gerçekleştirecektiniz. Fakat bu toplantı gerçekleşmedi. Sadece basın metni gönderdiniz basın mensuplarına. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Neden vazgeçildi basına açık olmaktan?
Şimdi tabii istifa süreciyle birlikte aslında parti içerisinde alabildiğince kişiselleştirmeye dönük bir takım hamleler oluşturuldu. Yani bana yönelik hak etmediğim şekilde bir takım tehdit içeren boyutlarına kadar varan bir durumla karşı karşıya kaldık. Dolayısıyla parti içerisindeki gergin hallerin kamuoyuna yansımaması adına bunu sadece içe dönük bir örgüt toplantısı şeklinde örgüte bilgilendirme mahiyetinde davranışın doğru olacağını, parti kurumsal yapısının kamuoyunda zarar görmemesi açısından. Dolayısıyla bunu biz daha sonra basına bir metin düzenlemesi yapıp metin mahiyetinde bilgilendirmeyi, örgüte dönük de içe dönük kapalı bir toplantı yöntemiyle bu işi sürdürmenin doğru olduğunu düşündük ve yaptığımız işe dönük bilgilendirme toplantısı içeriğinde de bu kaygımızla ne kadar haklı olduğumuzu, oradaki yaşanan, cereyan eden bir takım durumlar ve hallerin de bunun sonucunu öngörmemizin ne kadar yerinde bir tespit olduğunu da göstermiş oldu. Arzu etmediğimiz, temenni etmediğimiz, olmasını istemediğimiz bir takım gerginlikler de orada yaşandı. Arkadaşlar soğukkanlı davranarak süreci doğru bir şekilde rayına oturtup yönettiler. Bu nedenlerden dolayı biz basına kapalı hale getirmek durumunda kaldık.
Bunu da açıklamış olalım. Şimdi tekrar adaysınız ve adaylığınızın amacını, en büyük iddianızı ben öğrenmek istiyorum. Örgütten gelen bir talep miydi acaba bu? Tekrar aday olmanız.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Yıldırım İlçe Örgütü tüm üyeleri ve seçmen kitleleri İlhami Gün'ü tanıyorlar. Yakından tanıyorlar. Ben partide yeni değilim. Uzun yıllardır emek veren, her türlü fedakarlığı ve katkıyı koyan bir arkadaşınızım. Dolayısıyla benim yönetimim dönemimde özellikle konjonktürel olarak Türkiye'de yerelde partimizin birinci parti olması hasabıyla Yıldırım'da da önemli bir sıçrama yakaladık. Çok yoğun bir performansla çalıştık. Yani esnaf, dernek ziyaretleri, muhtarlık ziyaretleri, pazar ziyaretleri, sahalarda çok kitlesel bir şekilde aktif olarak belki Bursa'da en fazla yoğun sahada mesai harcayan bir ilçe başkanıydım.
Sahalardaydınız.
Dolayısıyla seçim döneminde özellikle olağanüstü bir efor sarf ettik. Yani günde 18-19 saat sahada bir fil belediye başkan adayımız ve çalışma ekibimizle birlikte mesai harcadık. Bu süreçte sağlığımızı kaybettik. Dolayısıyla destekleyici bir takım takviye kuvvet olanaklarla ancak çalışmalarımızı sürdürdük.
Ayakta kalın.
Yani 10 günde bir vücut iflas ediyor ve serum takviyesiyle, çeşitli ilaçlar takviyesiyle sahada kaldık. Ciddi bir mücadele verdik ve bu mücadelenin sonucunda bu Yıldırım'da yerel yönetimler ortalaması %17.05 iken %34.52'ye getirdik.
Ciddi bir oran.
İktidar partisiyle aramızda %25,5 puan fark varken bunu %9,5 puana kadar düşürdük. Dolayısıyla oy oranı olarak geçmişte biz parti olarak 68 bin 70 bin civarında oy alırken 120 bin civarında oyla bunu yükselttik. Dolayısıyla oranlama olarak baktığımızda, seçmen sayısı açısından baktığımızda, verilen oy sayısı bakımından baktığımızda da ciddi bir büyüme gerçekleştirdik. Yıldırım'da en büyük iddiamız birinci parti olmak. Dolayısıyla bizim çalışma modelimizin esasında merkezine koyduğumuz hedef Yıldırım'da Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yapmak, yerelde iktidar yapmak ve genel siyasette iktidara giden yola partimizin geneline büyük katkı sağlayıp dolayısıyla o temelde de birinci parti olmayı amaçlıyoruz. Bunun parametrelerini biz sağladık. Belediye meclis üyeleri seçimlerinde biz ön seçim yaptığımızda ön seçimde çıkan sıralamaya beğenmeyen, dolayısıyla listeler netleştiğinde 10 ve üstü sıralamada yer alan belediye meclis üyelerimizin bir kısmı özellikle seçilebilme ihtimalini öngörmedikleri için saha çalışmalarından imtina ettiler. Seçilemeyeceğimiz bir seçime efor sarf edip çalışmanın gereği yok temelinde bireysel bir takım değerlendirme yapılarak çalışmalara katkı koymayan arkadaşlarımız da oldu.
Dolayısıyla baktığımızda zor bir bölge ve oylarımızı arttırabilme, iktidara yakın olabilme olanağını çok öngöremeyen arkadaşları da bir nevi arkadan iterek sürece katma noktasında inisiyatif zorlamaları da yaptık. Yani bu dönem iktidar olamayacaksak ne zaman olacağız diye işsizliğin, açlığın, yoksulluğun, barınma sorununun, dolayısıyla sosyal anlamda dengeli yaşam olanaklarının Türkiye'de alabildiğinde kısıtlandığı, ortadan kaldırıldığı, hayat pahalılığının can yakıcı dönemde olduğu, çocukların dengeli ve sağlıklı beslenme olanağına, temiz sağlıklı gıda olanaklarına ulaşma imkanlarının ortadan kaldırıldığı, yok olduğu, ekolojik dengemizin tahrip edildiği, doğamızın, suyumuzun, toprağımızın, bitkimizin katledildiği, dolayısıyla milli kaynaklarımızın uluslararası emperyalistlere alabildiğince futursuzca peşkeş çekildiği, tahrumar edildiği bir dönemde halkın acilen iktidar değişiminden yana yaşamsal koşullarından kaynaklı talepkar olduğu bir dönemde Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olmayacaksa ne zaman olacak?
Evet.
Dolayısıyla iktidar olmanın nesnel koşullarının çok güçlü olarak ortada olduğu bir durum. Dolayısıyla burada öznel koşulların olgunlaşması gerekiyordu. Öznel koşullarda parti kadrolarının bu nesnel koşullarından tahlille öznel koşullar olarak kendi içerisinde kendi revizyonlarını ve organizasyonlarını doğru bir şekilde planlayarak örgütlü bir şekilde, kolektif bir şekilde, daha kitlesel bir şekilde halka ulaşma olanaklarında etkin siyaset yapmalarını istiyoruz. Talebimiz hep bu yönde oldu. Ama tabii kitle partilerinde aynı projeksiyonda bir arada birlikte bakabilme olanaklarının çok zor olduğu bir parti gerçeğiyle karşı karşıyayız. Böyle bir tabanımız da söz konusu. Dolayısıyla buradan hareketle baktığımızda seçim sonuçlarını elde ettiğimizde kendi sıralamalarını beğenmeyen, kafasında belli bir saplantı ve hedef koyan, dolayısıyla bunda bu anlamda karşılığını bulamayan birçok parti içerisindeki arkadaşımızın seçim sonrası süreçte bize karşı bir muhalefet cephesi oluşturmaya dönük aktif olarak rol aldıklarını görüyoruz. Keşke bu arkadaşlar hiç parti içerisinde bize bu kadar keskin ve yüksek dozajda muhalefet çalışmalarını yürütürlerken bu parti iktidara götürmek için de aynı eforu, aynı kararlılığı, aynı ısrarcı tutumlarını sahada halkı kazanmak için de harcasaydılar, bu partinin büyümesi için de harcasaydılar. Ama maalesef sahada olmayan, mücadeleyi büyütmek adına bir oy daha bu partiye kazandırabilmem lazım ısrarında ve inancında, kararlılığında tutum ortaya koymayan arkadaşlar parti içerisindeki dinamikleri ve dengeleri alt üst etmek ve siyaseten yönetme alanlarını kendi ehillerine dönük elde etme olanaklarını zorlamaya dönük at başı içeride muhalefet yaptıklarını görüyoruz. Dolayısıyla bu yapı partinin bütününe genel anlamda zarar veriyor. Cumhuriyet Halk Partisi tabanı Yıldırım'da benim verdiğim mücadeleyi, arkadaşlarımla beraber ortaya koyduğumuz eforu çok net görüyor.
Dolayısıyla bu konuda bir kaygımız yok. Önümüzdeki sürece dair de bu yapılanmayı yeni bir doğru yönetim modeliyle ortaya koyup bizim ulaşmak istediğimiz iktidar hedefini yerelde ve genelde sağlamayı amaçlıyoruz.
Evet, kendinize güveniyorsunuz da iddianız da zaten buradan geliyor.
Evet.
Peki resmi olarak basın açıklamasını ne zaman gerçekleştireceksiniz? Duyuracak mısınız?
Tabii duyuracağız. Bunun planlamasını yapıyoruz. Muhtemelen bir aksilik olmasa önümüzdeki hafta içi muhtemelen hafta sonu cumartesi gününe de kalabilir.
Hafta içi.
Arkadaşlarla değerlendiriyoruz.
Evet.
Bunu resmi açıklamamızı parti ilçe binamızda gerçekleştireceğiz.
Peki olağanüstü kongre tarihi netleşti mi?
Tabii netleşti. Yeni gelen geçici yönetimimiz 9 Şubat olarak karar aldı, ilan etti.
Hı hı.
9 Şubat Pazar günü Barış Manço Kültür Merkezi'nde ilçe kongremiz yapılacak.
Evet, 9 Şubat tarihini biz de duyum almıştık ama sonra tekrar bir karışıklık oldu zannediyorum. 9 Şubat olmayabilir dendi. O yüzden net bir şekilde tekrar sormak istedim. Bugün hukukçu Ahmet Keskin de adaylığını duyuracak. Bununla ilgili bir yorum yapmak ister misiniz? Bir değerlendirme yapmak ister misiniz?
Tabii yani şöyle, Ahmet Keskin'i biz mücadele içerisinde tanıdığımız genç bir kardeşimiz. Eski Halkevi Başkanı, daha sonra da Halkevi fiilen Bursa'da faaliyetlerini sonlandırdıktan sonra da Artvin Sosyal Kültür Yardımlaşma Derneği'nin başkanlığını yapıyor. Toplumsal muhalefet hareketi içerisinde tanıdığımız bir arkadaş. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'ne belediye meclis üyelikleri müracaatı sürecinde partimizle organik ilişki kuran bir arkadaşımız. Parti içerisinde çok yeni. Dolayısıyla Bursa'da genel siyasette ben olmasını arzu ettiğim arkadaşlarımdan birisi. Ancak böyle hemen emek vermeden, koşmadan, parti içerisinde katkı koymadan, geldiğimiz gibi ilçeleri ve illeri yönetmeye dönük davranışların çok erken davranışlar olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi tabanı bu tarz eğilimleri ve tutumları çok doğru karşılamıyor. Ben de arkadaşı kendisini siyasette yanımızda durmaya davet etmiştim. Evet, siyasette olmalısın ama bunu zaman ve planlamasını doğru yapmak lazım. Dolayısıyla partiyi büyütmek adına partiye emek vermek anlamında alan oluşturalım. Bu alan içerisinde mücadelede yer alman lazım. Gelip gitmen lazım diye ifade etmiştim. Çünkü belediye meclis üyelikleri müracaatından sonra seçim sürecinde de çok aktif olarak bir fil sürekli yer almadı arkadaşımız. Kısa periyotlarda dönem dönem göründü, çalışmalara katkı koymaya çalıştı. Seçim sonrası süreçte zaten partiye neredeyse hemen hemen uğramadı. Parti çalışmalarımıza da bir katkı koymadı, yer de almadı. Ama dediğimiz gibi o yönetim kurulu içerisindeki bir fil öbekleşen arkadaşlarımızın 3-5 aydan beri Ahmet Keskin'i dışarıda Adaylaştırmak üzere yürüttükleri bir çalışma. O süreçte de açığa çıktığında, duyulduğunda ben kendisini de çağırdım, konuştum. Yani parti kongre sürecine girmedi. Dolayısıyla bir seçim ve kongreden bahsetmek mümkün değil. Olmayan bir şeye aday olmak doğru bir davranış değil. Dolayısıyla bu partinin kongreleri olacak, seçim dönemleri gelecek. Elbette böyle bir niyetinde olursa o süreçte otururuz, hep beraber konuşur, değerlendiririz. Partiyi zafiyete uğratmadan, partiye zarar vermeden bu süreçleri yönetmek gerekiyor diye kendisini telkin de etmiştim ve aynı zamanda mücadelede yanımızda yer alması gerektiği hususunda da davette de bulunmuştum. Ancak arkadaş dışarıda bir fil yöneticilik görevleri olmalarına rağmen görevlerinden imtina etmiş, partiden uzaklaşmış, dışarıda bu faaliyeti muhalefet biçimini kazandırmaya dönük girişimlerinin de ortağı oldu aynı zamanda. Dolayısıyla siyaseten bu doğru bir tutum değil. Yani bir yönetici parti tabanı tarafında yönetme iradesi teslim edilmişse, yönetici kimliği kazanmışsa kendi dönemi içerisinde yönetme sürecini tamamlamalı. Hem yönetimci olarak partide bulunup hem aynı zamanda yöneticilik görevlerinden imtina edip dışarıda kendi yönetimine karşı bir muhalefet hareketi oluşturmak siyaseten çok ahlaki bir tutum değil. Bu ahlaki bulmadığımız tutumlar içerisinde Ahmet Keskin de bir fil yer aldı onlarla birlikte. Kendisine başarılar diliyorum.
İki adaylı bir yarış olacak sanıyorum. Bir aday siz, diğeri de Ahmet Keskin olacak. Başka sürpriz adaylar çıkabilir mi acaba?
Yani şu an tabii 2-3 arkadaşımızın ismi geçiyordu.
İhtimal veriyor musunuz?
Yani dolayısıyla o Ahmet'in dışında diğer arkadaşlarımız da son dönemlerde baktığımızda çok kendilerini dillendirmiyorlar. Yani muhtemelen kuvvettir ki iki adaylı bir seçim de olabilir ama tabii siyaset bu.
Evet.
Bakarsınız bir anda başka adaylar da çıkabilir tabii ki.
24 saat çok uzun diyorsunuz. Evet, sürpriz gelişme yaşanabilir diyorsunuz. Peki listeniz hazır mı? Yönetim listesi oluştururken nelere dikkat ettiniz ya da tamamlanacak mı? Henüz hazır değil mi?
Ya büyük oranda tamam. Yani aslında tamam listemiz bizim. Evet. Havuzumuzda da epeyce görev almak isteyen arkadaşlarımızın isimleri de var. Biz yönetim oluştururken öncelikle şuna dikkat edeceğiz. Parti kimliği oluşmuş. Dolayısıyla toplumsal mücadele içerisinde belli deneyimler kazanmış. Yaşam tecrübesiyle birlikte belli bir birikime ulaşmış arkadaşları önceliklendiriyoruz. Çünkü biz ilk yönetimimizi oluşturduğumuzda gençleştirmeye dönük hamlemizin karşısında pratik süreç içerisinde çok daha savurgan ve zeminde kaymaların olduğunu gördük. Dolayısıyla bu anlamda bu zafiyete yeniden yol açmamak adına daha güçlü ve parti tarafında teveccüh ve ilgi görebilen, dolayısıyla vitrine koyduğumuzda vitrinde partide karşılığı olan arkadaşları özellikle yönetime alıyoruz.
Donanımlı ve tecrübeli olacak diyorsunuz.
Evet.
Peki başkanlığa hak kazanırsanız örgütte nasıl bir İlhami Gün görecekler ve sürprizleriniz olacak mı? Yeni projeler olacak mı?
Güzel.
Şimdi tabii yönetimden kaynaklı oluşan o zafiyetleri giderdiğimizde daha güçlü bir yönetim profili, kolektif bir şekilde yine komisyon projelerimizi kaldığı yerde devam ettireceğiz. Dolayısıyla komisyon marifetleri ve yönetim kurulunun etkinliğiyle birlikte sahada daha aktif, daha canlı, kitleler içerisinde daha etkin olan bir pratik mücadele sürecini seyredeceğiz. Dolayısıyla biz hedefimiz belli. Hedefimiz üye sayımızı arttırmak. Bir siyasi partinin iktidara ne kadar yakın olup olduğu ile ilgili ölçümlendirme kriterlerinden bir tanesi ulaştığı üye sayısı da bir orantı veriyor. Bu anlamda üye sayılarımızı hızlıca arttırmayı hedefliyoruz ve Doğu ve Güneydoğu bölgelerinde özellikle müteassıp topluluklarda partimizle seçmen kitlesi bağı oluşmamış kesimlerle hem üye katılımı noktasında hem de seçmen kitlemizi büyütme anlamında yaygın çalışmalarımızla ilgili planlamalarımız var. Bu anlamda o toplulukların STK'ları, dernekleri, kültür dernekleri, yöre dernekleriyle ciddi manada güçlü bağlarımız var. Önümüzdeki süreçte bu derneklerin de destekleriyle birlikte yöre halkının blok olarak kitlesel Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılımla ilgili planlamalarımız aslında bu aşamada gerçekleştirmiş olacaktık. Yönetime geldiğimizde bunlarla ilgili adımlar atacağız. Güçlü katılımlar sağlayacağız. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye genelinde ortalama uzun yıllardan beri %25 avarajında bir oy oranı var. Dolayısıyla sistem değişti 2017 yılındaki referandumla birlikte. İktidar olabilmenin koşulu %51'den geçiyor. Bizim dışarıda bulmamız gereken %26 bir oy potansiyeline ihtiyacımız var. Biz bu %26'yı büyütmeye çalışıyoruz. %26'yı yakalamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla oy oranımızı oraya doğru çevirip o topluluklarda, yani geçmişte bizimle bağ olmamış toplulukları hızlıca partimizle bağ kurmaları için yaygın olarak yatay büyümeyi hedefliyoruz. Bunu sürdüreceğiz.
Evet, çalışmalarınız aslında kaldığınız yerden devam edeceksiniz.
Devam edecek.
Peki benim sormayı unuttuğum, sizin eklemek istediğiniz konular varsa onları da mesaj olarak aktaralım.
Öncelikle bizi buraya davet ettiğiniz için, Yıldırımlara ve Bursalılara sesimize ulaşmasına olanak sağladığınız için Nöbetçi Gazetesi ailesine çok çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Her zaman estağfurullah.
Benim genel çerçevede söyleyeceklerim bunlar.
Evet, her şeyi net bir şekilde ifade ettiniz zaten.
Evet, evet, teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun hem Bursa için hem Yıldırım için hem de tabii ki de Cumhuriyet Halk Partisi için teşekkür ediyoruz tekrardan. Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek mutlu kalın, hoşça kalın.